Sesi Görenler Futbol Ligi sekizinci hafta maç özetlerinde Kayseri Görme Engelliler Spor Kulübü sahasında Çankaya Belediyesi'ni ağırlıyor. Hakemin işaretiyle maça Çankaya başladı.
İlk eşi sayacak olursak Emre, Mehmet İncesu.
Emrah'tan Erc Ercan'dan Emrah'a tekrar Ercan önde kalacak mı?
Sağ bariyer köşesinde Ercan şimdi topla buluştu.
Kaldı.
Ercan çaprazdan vuruşunda top kaleciden döndü.
Ercan vurdu. Kaleci Batuhan. Ee, ilk de, ilk kaleyi bulan şut Ercan'dan geldi.
Son müdahale Yasin Duran'dan, köşe vuruşu kullanacak Çankaya.
Köşe vuruşu. Aldı. Emre aldı geçti.
Orta alanda Emre Aslan.
Emre Semih'e takıldı.
Emrah'ı geçti, Semih'e takıldı. Şimdi Semih'ten de çaldı topu.
Aldı Emre.
Karşısında tekli savunma.
Emre, Emre.
Emre Aslan kaleciyle karşı karşı kaldı.
Ali Aktaş kaldı aldı.
Fakat Ali Aktaş için kolay bir toptu.
Emre.
Emrah Öcal sağ bariyere paralel bir şekilde hızlı ilerledi.
Emrah geçti. Vurdu direkten.
Kaleciyle karşı karşıya.
Emrah vuruşu direkten.
Kaleci Batuhan başarılı.
Ercan.
Aynı yerde şimdi Ercan topla buluştu.
Ercan.
Yine paralel bir şekilde bariyer kenarından hızlı girdi Ercan.
Ercan. Ercan. Ercan vurdu. Top avuta gitti.
altı metreye üstünden vuruşu, top avuta gitti.
Çok etkili bir atak. Emrah. Emrah.
Emrah Öcal rakip on ikide altıya kadar girdi.
Emrah vurdu.
Çapraz açı.
Kaleciden döndü.
Kaleci Batuhan topu çeldi.
Yerde müdahale penaltı.
Ve yerdeki kontrpiye durumundan dolayı endirekt serbest vuruş kararı geldi hakemden.
En direkt vuruş verdi. Penaltı dedik ama Emre, Emre top önde kaldı. Karşısında Ercan var.
Emre Aslan rakip sahada, sol bariyerde.
Emre bastı çekti Ercan'ı. Emre.
Şimdi bastı, sağına doğru çekti.
Emre.
Emre on metre civarlarından bir vuruş, top avuta gitti.
Emre vurdu, top avuta gitti. Kayseri'nin en etkili ataklarından biriydi bu. Sürüyor. Sağ bölgeden indi.
Emre Aslan şimdi sağ bariyerden orta alana doğru ilerliyor.
Emre. Emre geçti.
İkili savunmayı geçti.
Emre vurdu. Ali Aktaş.
Emre altıdan vuruşunda kaleci Ali Aktaş başarılı.
Ali Aktaş. Evet. Kayseri.
Semih şu anda sekiz metre penaltısı kullanacak Çankaya'da. Hakem işaretini verdi.
Vurdu, top direkten döndü.
Semih vuruşunda direkten sert bir şut geldi. Top direkten döndü. Emre yakın bariyerde topu Emrah kaybetti ve hakem maçın ilk yarının son düdüğünü çaldı.
Evet. İlk yarı sıfır sıfır sona erdi. İlk yarı Çankaya Belediyesi'nin sekiz metre bir penaltı kaçırdı arkadaşlar.
İkinci yarıya Mehmet İncesu ve Emre Aslan ikilisiyle Kayseri başlıyor.
Yeni katılanlar için söyleyeyim. Evet. İncesu dokundu. Emre başladı. Sol kanattan Emre'nin vuruşu Emre'den döndü.
İkinci yarının ilk düdüğü geldi. Top Emre Aslan'da.
Emre aldı.
Emre Aslan on iki metre civarlarından kendi sahasından aldı topu.
Emre aldı. Emre.
Şu anda rakip takım sahasın, sah, yarı sahasında hızlı bir şekilde kaleciyle karşı karşıya son vuruşu yapamadı Emre Aslan.
Emre. Emre kaleciyle karşı karşıya Emre. Emre çok müsaitti. Ayağından sekti top.
altı metre yayının içerisine kadar geldi.
Emre.
Üçlü savunmayı geçip son vuruşta top ayağına takıldı.
Emre sağ kanattan hızlıca gidiyor.
Şimdi Emre Aslan atak tazeliyor tekrar.
Emre. Emre İbrahim hızına takıldı.
Emre rakip savunma top ayağından açtığında rakip savunmaya koydu.
Emre.
Emre tekrar aldı topu, altı metreden bir vuruş, top avuta gitti.
Emre vurdu ve top avuta gitti. İkinci yarının ilk etkili hata Emre'den geldi.
Uzak köşeden avuta gitti.
Emre.
Yine Emre Aslan orta alanda.
Emre.
Karşısında dört kişi var.
Emre geçti.
Emre önce sağ sonra sol iki kişiyi geçti.
Emre geçti.
Şimdi üçüncüyü de geçti.
Defanstan.
Emre Aslan altı metreye üzerinde.
Emre vurdu. Kaleci Ali Aktaş.
Ali Aktaş için basit bir top.
Maç tempo kazandı. Emre.
Emre Aslan bu dakikalarda üst üste ataklarını izletiyor bize Emre.
Emre. Emre kaleciyle karşı karşıya Emre.
Kaleciyle karşı karşıya yine Ali Aktaş başarılı.
Emre Ali Aktaş'a bıraktı topu.
Serbest vuruş kullanıyor Çankaya Emrah'la on iki metre çizgisinden. Emrah'ın vuruşunda top yan ağlarda.
Vurdu ve top avuta gitti. Çok az farkla Emrah'ın vuruşu.
Maçta tempo arttı sayın seyirciler.
Batuhan'dan Emre'ye pas. Emre orta sahadan girdi.
Emre Aslan orta alanda.
Emre top arkasında kaldıydı.
Etrafında üçlü savunma, arkada bir savunma.
Ercan aldı.
Ercan ayak koydu şu anda Emre'nin ayağındaki topu çaldı.
Ercan. Ercan. Ercan.
Şu an hızlı bir atak geliştiriyor.
Ercan. Ercan vurdu.
Ercan vuruşunda kaleci Batuhan.
Kaleci Batuhan kurtardı. Çok etkili Ercan. Ercan.
Top yine orta alanda Ercan Bayraktar'da. Ercan
Ercan.
şu an sağ bariyere doğru ilerledi. Ercan altı metreye üzerinde.
Ercan vurdu defansa ve gol ve gol ve gol.
Ercan'ın vuruşu savunmadan seken top gol. Top ağlarla buluştu.
Ercan. Ercan.
Batuhan yerdeydi. Topun gidişine göre savunmanın ayağından seken top ağlarla buluştu. Çankaya kendi altı metre alanında top uzaklaştırmaya çalışırken top Emre'de kaldı.
Ali Aktaş aldı.
Ali Aktaş Emre'nin ayağından topu çok profesyonel bir şekilde aldı.
Evet Emre.
Serbest vuruş kullanıyor şu an Emre ile Kayseri. Emre tüm savunmayı geçti.
Ali Aktaş gerçekten de çok önemli bir tecrübeli kaleci.
Vuruşu top kaleci Ali Aktaş'ta. Ali Aktaş başarılı.
Ercan. Ercan. Evet Ercan rakibi eritti.
Ercan Bayraktar rakip sahada.
Ercan maçı da bitirdi.
Ercan ve hakem maçın son düdüğünü çaldı.
bir sıfır Çankaya Belediyesi'nin üstünlüğüyle tamamladı. Tamam Ercan.
Çankaya Kayseri'de bir sıfır maçı kazanıyor.